Şimdi bakın, bir kere ben sana bir kendi kitabımdan bir alıntı yaparak bir bilgi yolladım ve tabii ki altı dolu. Şimdi birkaç dil bilmenin getirdiği bir şey var. Kur'an o kadar acayip bir kitap ki. Mesela çok basit bir örnek. Kur'an'da kafir denilen bir arketip vardır. Kafir İngilizceye cover olarak geçmiş bir kelimedir. Cover. Yani örtmek demektir. Hani Discovery Channel var ya. Discover, örtüyü kaldır demektir. Kafir hakikati örten demektir. Ve Allah kişiyi öncelikle, Yaradanımız kişiyi öncelikle kendi hakikatini örtmekle ilgili uyarır. Çünkü sana ben ruhumdan üfledim diyor. Sen tanrısal, yani sana ruhundan üfledi. Sen de Yaradan'ın esmaları var. Yani sen o kadar kudreti sonsuz bir varlıksın. Fakat kontrolsüz güç güç değildir diye bir reklam vardı ya yıllar önce. İşte bu bilinçaltı, şimdi bak Trump'ı bağlayacağım yere geliyorum. Bu bilinçaltı eğer ki kontrol altına alınmazsa, temizlenerek, saflaştırılarak, buna ne diyor? Kalbi selimle gelin. Kalbi selim. Çünkü derviş bilinçaltı eşiğini atlayan kişi demektir. Çünkü biliyorsunuz derviş eşik demektir. Ne eşiği bu?
Hocam filmdeki ayrıntıyı alalım.
Geleceğim şimdi. Şimdi Trump'ın meselesinde, Trump'ın 1893 yılında, onu da verebilir misin önce? Ingersoll Lockwood diye bir adam, bu adam bir yazar, avukat, Amerikalı bir yazar, bilim kurgu yazarı. Fakat en popüler iki kitabı hangi kitaplar? Baron Trump adında bir çocuğun yaptığı seyahatlerle ilgili kitaplar. Baron Trump, son başkan adı verilen bu Ingersoll Lockwood'un kitabında Baron Trump
Müziği kısalım arkadaşlar.
1893 yılında, ben şimdi cep telefonuma bakamıyorum aynı anda. Onun için sen az acaba onun rakamını sen söyleyebilir misin? 19 muydu? 19.5'teydi. Yok. Sen bulursun Türker oradan. Şimdi Ingersoll Lockwood'un kitabında Baron Trump diye bir karakter var.
Bulacağım hocam.
Bu çocuk bir gök kapısı buluyor. Ve bu gök kapısından girerek geleceğe yolculuk yapıyor.
14 ve 15'i verin arkadaşlar.
Evet, geleceğe yolculuk yapıyor. Geleceğe yolculuk yaptığında Erkan Hocam orada Ruslarla işbirliği dahi yapıyor. Çocuğun adı Baron Trump. Orada Ruslarla işbirliğinden tut, son başkan adı olan, lütfen kitaba çok dikkat edelim ismine. Yani adamın normalde Ingersoll Lockwood'un
Evet, The Last President.
The Last President.
Last President.
Evet, The Last President.
Last President. Aynen öyle. Şimdi bu işin ilginç tarafı şurada yatıyor. Şimdi bunu ben zaman meselesini anlatırken şimdi retrocausality denilen bir şey vardır. Şimdi insanlar zamanın doğrusal olduğunu düşünürler. Yani geçmişten geleceğe gidiyoruz gibi. Hayır, Kur'an bunu doğrusal olmadığını, dairesel olduğunu birçok ayette anlatır. Gelecekle geçmişi yer değiştirerek bize anlatır.
Yani Trump ailesi geleceğe yolculuk mu yapmış hocam?
Dolayısıyla şimdi bağlayacağım. Nasıl yapmış? Şimdi bakın, bu kitap yazıldığında, yani yaklaşık 123 sene önce yazılan bu kitaptan bahsediyoruz.
Olay çok ilginç. Bu kitaptan 1950, biliyorsunuz Nikola Tesla çok büyük bir bilim adamıdır. Nikola Tesla 1943 yılında sanıyorum vefat ediyor. Ve vefat etmeden önce zaman yolculuğu yapan, yani zaman makinesi ürettiğini iddia ediyor. Ve kendisinin zamanda sıçramalar yaşadığını, geleceğe gittiğini, geçmişe gittiğini vesaire anlatıyor. Fakat öldükten sonra <laughs> Nikola Tesla'nın mülküne ve bütün bilgilerine kim el koyuyor biliyor musunuz? Amerika'nın Uzaylıların Mülkü Departmanı adlı bir birimi. Bakar mısınız? Yani uzaylıların mülkü. Dikkat edelim yani. Bu departman el koyduktan sonra diyor ki bu zaman makinesine ilişkin, hani iddia edilen zaman makinesine ilişkin bize bir sağlam bir mühendis lazım. Hani bu adam ne yapmış, bunu kim algılayabilir diye. Ve çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Oraya bir mühendis atanıyor. Bu mühendisin adı ne biliyor musunuz?
Nedir hocam?
John G. Trump. Donald Trump'ın amcası.
Allah Allah.
Zaman makinesinin başına, hani bu ve Nikola Tesla'nın araştırmalarının başına getirilen bu kişi bu çalışmaya başladıktan sonra bir süre sonra FBI ile de konuşarak çok fazla bilgi, hani yeterli bilgi olmadığını söyleyerek dosyayı kapatıyor.
Çok ilginç hocam bu. Yani burada iddia ettiğiniz nokta tabii orada anlattıklarınızla birleştirince acaba yani 1900 yılında yazılan kitap, o işte o deneydeki kişi, amcası orada, Donald Trump şimdi son başkan mı diye konuşuluyor, 1900 yılında konuşuluyor olması çok ilginç.
Trump karakteri var orada.
Erkan hocama buradan geçeyim istiyorum çünkü çok önemli bir yerde kaldık. Ve bugünlerde biz George Floyd protestolarını görüyoruz Erkan Türk'ten.
Tabii, tabii, tabii.
Trump hedef mi?
<laughs> Yani Trump hedef mi? Trump, bu arada buraya geçmeden önce de hocama bir katkı sunmak istiyorum, Deniz hocama. Bakın zaman yolculuğu dedik. Zaman yolculuğu Kur'an-ı Kerim'de doğrulanmış bir şeydir. Yani biz Müslümanlar olarak zaman yolculuğu dendiğinde fantastik bir şey düşünemeyiz.
Tabii ki.
Çünkü bizim inancımızda zaman yolculuğu vardır, haktır ve doğrulanmıştır. Bunu Kehf suresinden görebiliriz.
Evet, evet.
Zaten Ashab-ı Kehf'ten karşımıza çıkan o. Bu Ashab-ı Kehf'in yolculuğunu anlatırken mağaradaki devinimlerini anlatıyor bu yolcuların. Onların sayısı da Allah katında gizli. Bu Kehf suresi 17. ayette güneşi görüyorsun diyor. Doğduğu vakit mağaralarından sağ tarafa kayar, battığı vakitse onları sol tarafa doğru makaslayıp geçer. Böylece onlar mağaralarının geniş boşluğu içindedirler. Bu Allah'ın mucizelerindendir. Allah'ın kılavuzluk ettiği doğruyu bulmuştur. Şaşırttığına gelince sen ona yol gösteren bir veli asla bulamazsın. Şimdi burada öyle bir şey anlatılıyor ki bize o mağaranın boşluğu içerisinde. Yani güneşin doğmasıyla mağaradakilerin hareketi arasında zıtlık var. Batmasıyla da var. Demek ki mağaranın içerisinde bir, hemen bitiriyorum.
Hocam çok özür diliyorum. Reklama gideceğiz.
Demek ki mağaranın içerisi, bizim mağara dediğimiz şey aslında burada mağara olarak anladığımız şey, Türker Bey, mağarada olmayabilir bu.
Yani CERN'ü düşünün. Bir tünel değil mi?
Aynen.
Tünelin etrafında bir tren dönüyor.
Oo.
Bu mağara, yani Ashab-ı Kehf'teki mağara da yine bir tünel olarak düşünülebilir. Orada tüneldeki devinim olarak düşünülebilir.
Tabii ki. Tabii ki. Gök kapısı dediğimiz meseleyle de bağlantılı bu.
Çok ilginç. Deniz Hocam da
Evet.
dedi ya hani Kur'an-ı Kerim'de zamanı biz geçmişten geleceğe algılamayalım. Zaman dairesel, çok ilginç,
Tabii ki. Tabii ki.
Tabii, doğru.
çok garip bir yerde kaldık.
Dışında da mesajlaşıyoruz bu konuları. Ben de onun gibi düşünüyorum. Aynı zamanda yurt dışındaki uyanışa ilişkin bir takım kümelenmeler var. Ben de biliyorsunuz Amerikalılarla da uzun süre yaşadığım için çok fazla orada da ana akım medyaya yansımayan ama büyük gruplar arasında paylaşılan bilgilere az çok ben de haizim ve hocamla aynı durumda, aynı şeyi düşünüyorum. Şöyle oldu aslında, hocam da beni doğrular diye düşünüyorum. Küreselcilerle, yani ulusalcılarla küreselcilerin, kötülerle daha kötülerin savaşı var şu anda.
Doğru.
Ve normalde hocam şu oldu aslında, dediğiniz gibi Joker filmi Ekim için, Eylül için planlanan daha büyük bir şey için. Hatta bugün duydum Netflix'te de Grev diye bir film sanıyorum planlıyorlarmış. Yani zaten o da,
3'ü verin arkadaşlar. 3.
Evet.
Evet hocam.
yani şunu söylemeye çalışıyorum. Normalde onların silahıyla kendisi onları vurdu diye düşünüyorum. Çünkü bilinçaltını kullanarak, kolektif bilinci kullanarak bunlar filmlerle, sinemalarla, bu tip yayın organlarıyla, işte oyunlarla, bilgisayar oyunlarıyla insanların bilinçaltına girmeye başarıyorlar. Ve bilinçaltı o kadar, efendim, ve bilinçaltı o kadar acayip bir yer ki bilinçaltına girdikten sonra kişiyi gayet zihnini çok hiç fark etmeyeceği bir şekilde manipüle edebilirsiniz.
Deniz Hoca'nın 3'ü. Evet hocam.
Hatta ben yine işaret 5'te Amerika Savunma Bakanlığı'nda çalışan, analist olan, savaş ve barış programlarıyla ilgili analizler yapan çok önemli bir adamın, T.T. Thompson, çok önemli bazı açıklamalarını paylaştım. Onun şöyle bir yazısı var, makaleleri var. The brain has no firewall, yani beynin güvenlik duvarı yok diye bir yazısı var. Ve adam burada şunu anlatıyor. Geleceğin savaşlarının psikolojik olacağını, bilinç üzerinden olacağını ve yine bu 5G teknolojisine bağlayacak şeyler anlatıyor. İnsanların merkezi sinir sistemlerinin, hayvanların merkezi sinir sistemlerinin manipüle edilerek, hasar verilerek bu şekilde insanların kontrol altına alacağını anlatırken şöyle bir örnek veriyor bakın. Nükleer silahlarını kullanan kişilerin bizim hani dediğimiz gibi tasavvufta hani sufi normalde her insanın aslında alması gereken eğitim. Hani biz Ramazan ayında en yoğun yaptığımız nedir? Açlık, gece ayakta olmak, beynin her iki yarı küresini senkronize hale getirmek için yapılan çalışmalardır bunlar. Bu adam nükleer silahları yöneten insanların beyinlerinin bu şekilde çalıştırıldığını, aksi halde telepatik etkilerle nükleer silahları kullanan ekiplerin dışarıdan müdahale görebileceklerini Bu yüzden de beynin de bir tür bilgisayar olduğu için bunlara girebilecek virüsleri engellemek için bu insanların eğitildiğini anlatıyor. Bunu söylememin sebebi şu. Joker gibi filmler, az sonra bağlayacağımız Play, Veba.
Şu anda mesela hocam ekranda Antifa üyeleri Joker maskeleri kullandı eylemlerde.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.